Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber Neler Oluyor Hayatta şarkısını söyleyeceğiz. Neler oluyor hayatta? Neler gerçek olsa olsa.
Sabah olup
Uyanınca her şey kalsa.
Beni unuttun sanmıştım.
Bir de baktım ki
İşte orada orada anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi sen kendisi göndermiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyin aynı kalsa. Uzun desem uzun değil,
Bir önünde
yeşil desem yeşil değil,
beyaz elbise,
gümüş desem gümüş değil.
Altın yüzükle.
Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya
Gerçek olsa olsa.
sabah olup uyanınca
Her şey aynı kalsa.
neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyin aynı kalsa. Şöyle.
Onun sesi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya
Gerçek olsa olsa.
sabah olup uyanınca her
Aynı kalsa.
neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyin aynı kalsa. Bir daha söyleyeceğiz. Oluyor hayatta. Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyin aynı.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.